Normal rutin işime gidiyorum.
Okey, gel bakalım. İşe gidiyor. Gülşah.
Ben böyle botları çok seviyorum ama böyle incecik bileklerde. Ya ancak senin gibi bir bilek giyebilirdi bu boyda. Yani çantanla ayakkabını çok beğendim. Eteğin de fena değil ama içini bilemedim. İçinden çok emin olamadım Çiğdem. Hani siyah, başka bir renk mi atabilirdin ya da başka bir şey mi yapabilirdin ama genel görüntün sade, şık, güzel.
Hı hı. Teşekkür.
Ayşegül.
Şimdi şöyle, ben boyunu kesmemiş aslında, baktım da kesmişim diye kesmemiş ama Çiğdem, ben senin üzerinde hiç mesela böyle normalde gittiğimde bir mağazada alabileceğim bir şey görmüyorum. Ya bugünkü kombinini beğenmedim. Mesela kolyen bana çok şey geldi, hani çok sıradan geldi. Hani mesela bilmiyorum, bir yerde görsem ben almam mesela. Bir de bir siyah bir şey giydiğinde sürekli o küpeleri takıyorsun. Nazlı bana küpelerini çıkarmıyorsun dedin ama herhalde o yanlış oldu. Çünkü ben Çiğdem'de bunu sürekli görüyorum. Yani dediğim gibi sen hiç hani günümüzde gidip bir mağazadan alabileceğimiz bir şeyler giydiğini görmedim. Onun için bana giydiğin şeyler de çok etki yaratmıyor bende. Bugün nereden alıyorum?
Sen mağaza geziyor musun ki? Mağazaya gittiğin var mı senin diktirmekten başka?
Nerede? Özel benim yardımcılarım var. Onlar benim yerime alışveriş yapıyor herhalde. Anlamadım da şu an ne olduğunu. Ben üzerindeki, biz bir beraber pişti olduğumuz arkadaşlarım da var. Bu benim mağaza gezdiğimi gösterir. Beğenmedim üzerindekileri de. Yani yine bana sıradan bir kombin geldi. Zaten deri ceketli kombinler yapmıştın daha önce de böyle.
Ne yapayım Ayşenur? Ay Ayşegül, başka ne giyebilirim?
Arkadaşım anlamıyorum.
İşe gidiyorum, günlük ne giyeyim?
Siz bana yaptığınız...
Gece elbisesi mi giyeyim işe giderken?
Siz bir şey söyleyeyim.
İşe gidiyorum.
Siz bana eleştiri yaparken ben sana normal cevap veriyorum da sana ne böyle atarlanıyorsun?
Desenli bir etek giydim, üzerine sade olmayabilir tamam.
Tamam, beğenmedim evet.
Belki beğenmemişsindir desenini.
Bana normal günümüzde aldığımız şeyler gibi gelmiyorsun.
Abiye mi giyseydim?
Yani böyle biraz demode geliyor giydiklerin. Hani git tamam, yani ben sana yakıştırma yapmıyorum.
Demodeyim o zaman. Sen çok modernsin.
Kıyafetlerinle ilgili bir şey söylüyorum Çiğdem. Bir yere çekmeye çalışma ilgi çekmek için. Allah Allah.
İlgi çekmek için. Sen çekemediğin için oturduğun yerde susuyorsun.
Bana diyorsun ya, hayır. Bana diyorsun ya sen iyi puan alamayınca böyle kötü oluyorsun diye.
Evet.
Kusura bakma, sen de konuşamayınca kötü olup kendini bir yerlere atmaya çalışıyorsun.
Egoistsin çünkü kendini düşünüyorsun sadece.
Pardon, burada kimi düşüneceğim? Burada kimi düşüneceğim yani?
Bravo, işte buydu.
Kendimi. Tabii ki kendimi düşüneceğim burada. Dışarıda ailemi düşünürüm. Burada da kendimi düşüneceğim bu platformda. Hiçbirinizle bir akrabalığım olmadığı için.
Bırak bu lafları Ayşegül ya.
Saçmalık mıdır nedir ya? Ne diyorsun Çiğdem? Neyse sayemde biraz göründün. Şimdi konuştun ya.
Nihal.
Allah aşkına ya.
Hadi hadi.
Ben beğenemedim pek. Çünkü botlarını aslında kesmemişti ama bir kötü durmuş. Bileğini fazla mı ince göstermiş ya da o...
Bileğim zaten ince Nihal, ayakkabı yok yani. Bileğime göre ayakkabı yok.
Bulacaksın o zaman. Benim de ayağıma göre ayakkabı yok o zaman.
Ayağımı nasıl bulayım, yaratayım mı?
Bir daha ayakkabılarıma eleştiri istemiyorum deme şansın var mı? Yok. O zaman senin de bileğim zaten ince deme şansın yok. Ya da o etek de olmamış. Sevmedim ben o altındakini.
O zaman sen de ayağını gösterecek ayakkabı giyme, öyle mi diyeyim madem?
Deniliyor zaten. Deniliyor ve ben senin gibi tepki veremiyorum. O zaman susacaksın bence bu durumda. Üstündeki çok basit bir atlet. Bence kalem etek giyiyorsan daha düzgün bir şey giyebilirdin.
Basitten kastın ne acaba?
Yani nasıl diyeyim, hani ben sana eleştirmiştim ya atlet giyiyorsun diye.
Hı.
Ceketini çıkarmak zorunda olsan o atletle oturamazsın bence.
Ben mi oturamam? Gayet de otururum.
Bence oturamazsın. Kötü görünüyor, kötü görünüyor.
Neden? Gayet de otururum.
Ben o atletleri
Penye değil, senin geçen gün giydiğin penyenin üzerinde taşlar vardı. Böyle bir kadın topuzu yapmıştın. Ondan iyi kalitesi.
hangisinden bahsediyorsun hatırlayamadım.
Biz hiç hatırlamadık. Değiştirelim konuyu.
Ben onu evde giyiyorum.
Gördük evde giydiklerini de.
Nazlı.
Nereden gördün pardon?
Bluzunu, kolyeni, ceketini, makyajını, saçını çok beğendim. Altına opak çorap giymeliydin. Çok çıplak kalmış. Kesmiş de birazcık. Ama yine de eteğini beğenemedim ya. Keşke kot falan giyseydim böyle. İspanyol paça falan.
Malzeme bu. Bugün etek giydim. Kot giymedim.
Daha güzel olurdu. Bu etek ne bileyim güzel olmamış ama üstün çok güzel.
Ezgi, son yorum alalım senden.
Ben şöyle herhalde şu yüzden kolye bence bunun kolyesi değil. Beline bir kemer taksa, hani sen diyoruz ya yürüdükçe güçleniyor. Aslında hani normal şeyler giysen bile çok güzel taşıyorsun. Evet bu doğru ama hani sadece taşımakla da olmuyor. Ona bir şeyler katmak gerekiyor. Mesela kalın bir kemer taksaydın şu an çok daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum ben. Bakış açımız. Çünkü elbisenin eteğinin beli çok böyle ince, cılız kalmış orada. Ama fiziğin çok güzel, her şeyi taşıyorsun.
Hazır mısın Çiğdem? Geçebilirsin. Çiğdem Çelik, ayakkabı 400 lira, çanta 70 lira, etek 60 lira, body 70 lira, mont 170 lira, kolye 35 lira.
Hoş geldin Çiğdem.
Hoş buldum.
Morali bozuldu biraz.
Ay yok, biraz benim baş ağrım var. Ağrı kesici içtim, geçecek birazdan. Şuralarımda çok kötü ağrı var.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ete güzel. Giydin bluzu penyeme bir şey değil mi? Body, likralı, likra.
Penye değil, Merserize herhalde.
Likralı bir body gibi bir şey değil mi? Neyse. Şimdi böyle bir şey giydiğin zaman böyle bir etin altında mutlaka opak çorap giyeceksin. Yani <laughs> canım.
Çak be.
Çünkü o ayakkabı olmadı, boynu kesti, teni görünüyor. Çünkü ceketin var, şey var. Ve ben de böyle bir ceketi değil, böyle bir kazak ya da yünlü bir şey üstünde alırdım. Ve tabii ki başka ayakkabıyla. Kolye de onu sevmedim orada. Çok eteğin dezen zaten kalabalık, o kolye de kalabalık.
Ay başım döndü.
Minyon bir güzel bir kadınsın sen. Ama Biraz daha çalışmak lazım.
Teşekkür ederim.
7.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum Kemal.
<clears throat> Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kolyeni alırsak beni rahatsız eden bir durum yok aslında. Evet, çorap giyseydin çok çok daha iyi olurdu. İçindeki atlet diyeyim. Neyse yani kırmışsın biraz o eteğin havalı durumunu. Kalem etek yakışıyor sana. Keşke başka bir ayakkabı tercih etseydin. Çantanı göreyim. Kötü değil. Güzel çanta. Beğendim ben de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ay sıra bende mi?
Sen de hayatım.
Hoş geldin. Evet, eteğinin boyu biraz kısa olsaydı opak çorapla.
Hoş buldum.
Beni de kolye rahatsız etti. Yani kolyeyi görmüyorum. Botların o kadar güzel ki ben beğeniyorum bu tarz botu. Pantolonlarla da çok güzel oluyor. Evet, bugün bir başka bir asaletin var.
Ah.
Mahzun böyle. Ne oldu öyle bilmiyorum sana.
Ah. Teşekkür ederim Nur Hanım.
Hayır, gün boyunca sen başın mı ağrıyor?
Biraz baş ağrım var benim, ışıklar beni etkiliyor bazen, migrenim var o yüzden.
İşte ben niye gözlüklerle oturuyorum?
Evet haklısınız. Hı hı.
Bu kadar.
Teşekkür ederim, sağ olun.